Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız. Yanım görev yapmaya çalışacağız bugün. Yanımda kuzenim Burak var. Yani kuzenimin kardeşi. Hoş geldin Burak.
Evet. İyi. Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta görev yapmaya çalışacağız. Görevleri göstereyim size. Pam'im var, Edgar'ım var, Brown var, Barley'm var. Bunların hepsini tek bir videoda bitiremem. Ama sonraki videolarda bitirebilirim.
Ahmet abi, Ahmet abi ben de ben de bunu ilk bunu çekeyim.
Efendim. Bak. Bırak ilk önce bu görevi yapalım, tamam mı?
Tamam.
Ben... Arkadaşlar başladık ilk turumuza. Videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın.
Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Bildirimlerin de tümünü açmayı unutmayın. Bunların üçünü yaparsanız
Önce bu kadar açın.
arkadaşlar bildirimlerin tümünü açarsanız sevinirim. Kanala abone olursanız ve videoya like atarsanız sevinirim.
Ölecek ya, ölecek. Sütü ölecek. Ay.
Niye oraya gittin ya? Şuradan kaçabiliyordun. Orası boşluktu. Arkadaşlar ben bu Pam'in görevi çift hesaplaşmada yapamam. İmkansız ya.
Evet.
Bana çift hesaplaşmayı bilmiyor böyle şeylerde.
Enes sütünü çek.
Güçlü gol var.
Evet çek.
Basket savaşında yapabilirim belki. Bir deneyelim. Belki basket savaşında bir maç kazanabilirim.
Ahmet abi, Ahmet abi.
Oyun başladı efendim.
Bak ikimiz aynı bo boyda olan tamam mı? İkimiz aynı boyda olduktan sonra biz tekrar oyunu başlayacağız oyuna.
Nasıl oldu?
Evet.
Neyse neyse.
Cami veya döveceğiz.
Neyse Çabuk konuşma. Videodayız oğlum. Sus like atacaklar böyle konuş konuşuyor. Arkadaşlar sıfır sıfır. Ya ultiyi bastım. Can şey gelmedi. Neyse ben de oldum arkadaşlar. Basket yem ya. Basket yedik ya. Bugün herhalde kupa düşmeye girdik oyuna.
Evet.
Arkadaşlar çok tehlikeli. Hayır, ya bugün kaybetmeye girdik herhalde oyuna arkadaşlar. Yani Hayır arkadaşlar. Ya delireceğim ya.
Susun artık be. Sizin yüzünden bir video çekemiyorum. Tamam konuşun da.
Gel. Neyse bunu çekelim.
Arkadaşlar geldik. Arkadaşlar tek hesaplaşma kaldı geriye. Öbürüne Alperen kulübe katıldı. Kaç kupa? İnşallah çok kupası vardır arkadaşlar. Kaç kupa? Şaşı şeyimize bakalım. Yeni hesap herhalde.
Evet.
Bakın arkadaşlar, asist on numara beş yıldız yazdım. Çünkü yani çok iyi bir asist yaptım. Değil mi bu?
Evet.
Seninle oynuyorduk, bir pas attım sana. O adam bir de çok iyi asist yaptım ha. Değil mi bak?
Ay.
Karısı da Alperen.
Evet. Ama tabii o ben size evdeyken ben senin telefon aldım.
Efendim.
Ben beraber gittim aşağı.
Evet tamam. Sen kendi evindeyken ben de kendi evimdeyken öyle basit. Arkadaşlar Edgar falan var. El Primo. El Primo gelme. Gelme El Primo.
Evet.
Gelme. Gelme. Ha üstüne biz de sütü çıksın tam olsun değil mi?
Evet.
Arkadaşlar kaçmamız gerekiyor.
Üzgün üzgün bakın.
Evet. Çünkü onu bana da aldım.
Cansi'ye geçmiş.
Bana ne?
On bir abone.
Neyse. on bir değil on üç.
Geçemiyor ki.
Ya bak engel yok ki bizim önümüzde. Arkadaşlar.
Çünkü engel diye bir şey yok.
Şu. Evet biz güzeliz. Evet. Arkadaşlar El Primo üstümüze atladı. Hayır. Oh son anda kurtuldum. Arkadaşlar.
Ay tabii gitmiş bu çek çekmiyor. Can çekiyor. Bilmiyorum.
Arkadaşlar Atlas, neyse arkadaşlar, hemen görev bitti. Ben şu kapışmayı izleyeyim. Değil mi bak?
Evet.
Yok ya da izlemiyorum. Boşu boşuna dakika gitmesin. Görev tamamlandı. Şimdi büyük kutu geliyor arkadaşlar. En kutu.
Ben, ben kutulu açacağım, sen oynayacaksın, tamam mı?
Bak sıra sıra açacağız. İlk kutuyu ben. Sonraki kutuyu sen. Tamam mı? Hı? Bak açıyorum.
Evet.
İnşallah karakter çıkar arkadaşlar.
Sıfır çıktı.
Bak sütü var zaten. seksen altı çıkmadı. Arkadaşlar çıkmadı.
Bu var mıydı sende?
Var var bak.
Bakayım.
Bak. Bak bak. Leo var bende, gördün mü?
Kıyafet yok mu?
Bak.
Evet. Açayım. Böyle çıkayım.
Bak bak.
Daha bayi çıkamadım mı?
Var bak.
Ben bayım mı?
Hı hı.
Abi. Bay.
Al bak.
E, e bayım bayım. Yok.
Yani bayağı mı? Yok. Yok şu an.
Hmm. Bazı neydi?
Skik.
Evet. Tamam.
Arkadaşlar durun bir. Videoyu durdurayım. Dur.
Tamam buraya oturacağım ya.
Arkadaşlar geldim. Biraz burnum akmış. O yüzden videoyu durdurdum. Geldim. Bu. Arka kulüp. Arkadaşlar kulübümüzü tanıtayım. Kulübümüzün adı Proba. İsteyen gelebilir. Lütfen gelin. Karış Eray başkanı, yani kuzenimin abisi kulübün başkanı. Cenab başkan yardımcısı, ben başkan yardımcısıyım. Böyle Eren Max var, Ömer Pro var, Damla var, Ben var, Batman var, Gizemli var, Tamam güzel işte işte kanka bak bilmiyorum.
Zaten Batman vardı ki.
Mehmet var, Goklu Duru var, bunu bilmiyorum. Black Kaya var, Braller kırk beş var, Pro var, Tedok var, Eren var.
Hı hı.
Dur bir dakika daha tutamışım. Tedok var, Eren var, Salame var, Anasırmalı iki, telefonumdaki hesap. Burak Kaya iki üç, Burak sensin o.
En büyük birisi Goklu YouTuber, Toma yedi yüz elli üç Pro, Öldüm Şık bıraktı.
Evet, bu biliyor musun?
Emir Pro, Gizemli, Nani, Kral Yusuf, Alperen ve kardeşler. Arkadaşlar kulübümüze girelim. Bayağı bir kişi var. otuz beş kişi var. Bunlar iyi birileri efendim.
Ortalığı e, ben video çekiyordum. Az az kadar çektim çünkü sesim değişmişti. Ya, o yüzden.
Arkadaşlar şu Alperen'in işimiz vardı. Arkadaşlar çift hesaplaşma oynayalım. Arkadaşlar bugün sizin için görevleri tamamladık. Bakalım neler olmuş.
Badem görevi yap ya.
Bir takım. Takım değişikliği. Nerede yapabilirim?
Nasıl oynuyor?
Günün adam.
Belki bir bedava bedava be, be kutu verdim.
Bak bu da yine kutu vermiyor.
Atmıyorum.
Arkadaşlar günün adaylarında oynayalım. Çünkü burada Et Edgar'ın görevi var. Bir tek kupa kasılmayan haritada yapabilirim.
Evet.
Diğer türlü kupa düşerim. Oo, kaç kupa düşerim kim bilir. Ama burada kupa düşülmüyor. Kupa kasılmıyor. Tamam mı?
Evet.
Arkadaşlar başladık.
Yapmıyor.
Bak görev yapmaya çalışacağım.
Tabii onu yeme, yenemezsin. O, o çok güçlü.
Arkadaşlar şu an çok tehlikeli bir maç. Öndeler arkadaşlar. Bu patlattı.
Hep bir, bir sıfır bu, bu aa, iki oldu. Yedi.
Hayır arkadaşlar. Ayı beni tek <laughs> tek vuruşta öldürdü. Ayı beni.
Ay uç uç uzun.
Arkadaşlar şu an çok tehlikeli. Öleceğim herhalde.
Uçak.
Kaçtım arkadaşlar. Herhalde bu tur kaybedeceğiz.
Hayır hayır hayır. Oo.
Vay, hiper ayı. Hiper ayı yıldız gücü var adamda bak.
Evet. Değil mi?
Arkadaşlar kaybedeceğiz herhalde.
Oo.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar kaybettik. Ve bu son turdu.
A.
İşte hayır bitmemiş. Efendim.
Ya da öyle oynamaya devam ediyor. Tamam. Tamam. Tamam.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Brawl Stars'ın devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya beş like atın. beş like atarsanız
Seviniriz.
seviniriz ve Brawl Stars'ın devamı gelir. Üçüncü bölümü yerine. Bugünlük videom bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Gösterin gücünüzü.
Hoşçakalın.
beş like.
Tuk değil.